Anne, yemek hazır mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi olan patatesten muhteşem bir lezzet yapacağım. Şimdi bunun için gerekli olan malzemelerimiz şöyle, kaç adet yapmak isterseniz o kadar patates alıyoruz ve bu patateslerimizi güzelce yıkıyoruz. Çünkü kabuklu yapacağız. Ben bulaşık süngeriyle güzelce yıkıyorum. Üzerinde hiç toprak falan hiçbir şey kalmayacak. Şimdi bunları kesmemiz lazım. Kesmemiz için tam ama tam kesmeyeceğimiz için alttan birbirine bitişik olacağı için dilimler şöyle bir yardımcı tahta kullanıyorum. Şimdi ne işimize yarayacak? Şimdi patateslerimizi ince ince dilim şeklinde kesiyoruz. Ama aşağıda da birbirinden ayrılmayacak şekilde bağ kurdurtuyoruz. Şu oraya koyduğumuz tahta tamamen kesmemizi engelliyor bizim. Mümkün olduğunca ince yapmaya çalışıyorum ki hem güzel kızarsın, pişsin, hem de çabuk pişsin diye. Evet. Bakın hepsinin içini açtık. Ama birbirine bağlı olacak bu şekilde. Hepsini, patateslerimin kaç adet kullanacaksam hepsini bu şekilde kesiyorum. Kasemin içine yarım çay bardağı zeytinyağımı alıyorum. İçine şöyle karabiber, tuz ve kırmızı biber birer çay kaşığı şeklinde ilave ediyorum. Sosumuzu güzelce çırpıyoruz. Patateslerimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alıyoruz. Şöyle elimizle bir açalım. Ve sosumuzdan patatesimizin her dilimlediğimiz arasına gelecek şekilde sürmeye çalışıyoruz. Aralara mutlaka gelsin arkadaşlar.
Gerçekten çok muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Ve sadece patates ve kaşar peynire ihtiyacınız var. Bunu bu şekilde pişirdikten sonra pişince üzerine kaşar rendesi koyuyoruz. O da sıcaklığıyla zaten hemen eriyor. Bütün patateslerimize bu sürme işlemini yapıyoruz. Evet, bütün patateslerimizi bu şekilde hazırladık. Arada gruptan ayrılmak isteyenler için de yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle onları da soslayıp tek başına koyuyoruz buraya. Şu patateslerimizi de şöyle fırına vermeden önce şöyle elimizle birazcık şöyle açalım. Ve 200 derece fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet, patateslerimiz bu şekilde iyice piştikten sonra üzerine rendelediğimiz kaşarı ilave ediyoruz. Tadı gerçekten muhteşem oluyor. Daha önce yemediyseniz mutlaka deneyin. Direkt bu şekilde de servis edebilirsiniz tabaklara. Veya şu an fırının mesela yeni kapandığı için sıcak bir şekilde duruyor. Çok az bir dakika kadar o sıcaklıkta dursa kendinden daha güzel erir diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir dakika bile tutunca hemen eriyor kaşarlarımız ve muhteşem lezzet oluyor. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Afiyet olsun diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.